Neyi istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Benim anlattığım bir yöntem. Anlatabiliyor muyum? Benim anlattığım bir yöntem. Toplantının başında ne diyorum? Bu işten anlıyorsun. Yapmak istediğin bir yöntem var. Bu yöntemle ilgili ilerleyebilirsin. Hatta daha ileri götürüyorum. Mesela burada 1900 tane tedarikçi var. On binlerce ürün var. Hiçbirini de beş para etmez buldun diyelim. Olabilir mi? Olabilir ya. En uç noktası. 1900 tane. Türkiye'nin en büyük kozmetik markasını bağlamışım ben buraya veya ilaç sanayindeki ham maddesini üreten markayı bağlamışım. Türkiye'nin de dünyanın en büyük detoks ürününü üreticilerinden birini bağlamışım ben. Sen hoşuna gitmiyor olabilir bunlar. Bunlar senin için küçük para ve bunları hiç beğenmiyor da olabilirsin. Örnek veriyorum, sallıyorum. Peki o zaman sen bağla tedarikçi. Şimdi bırak mağazan olsun. Bir e-ticarete girseydin böyle bir imkan eline geçecek miydi senin? Ne alacaktı? Mağazan olacaktı. Ürün bulmaya çalışacaktın. Ödeme sistemiydi, altyapıydı falan vesaire. Bunlarla ilgili koşturmaya bakacaktın. Ya burada bunların hepsi var. Ama odak noktası şurası olması lazım. Buradaki boşluğu aramak değil de buradaki dolulukları kullanmak ya da buradaki boşlukları doldurmak. Eğer örnek veriyorum beyaz eşyayla, elektronikle ilgili örnek veriyorum az bir şey var. Ha, çok da üzerine eğiliyor muyuz? Eğilmiyoruz. Allah var yani. Anlatabiliyor muyum? Neden? Ben o piyasayı biraz bildiğim için şey değil. Ama var mı burayla ilgili çalışma yapmakla ilgili içerisinden gelmek ve bununla ilgili atağa geçmek? Tamam, yap. Onun için bu gözle bakmakta fayda var.